Videomuza hoş geldiniz. Yemek yemeyi sever misiniz? Bizler yemek yemeyi çok severiz ailecek. Özellikle tost yemeyi çok severiz. Ve size çok güzel tostların yapıldığı bir öneriyle geldim bu videoda. Bu tostçu nerede mi? Bu tostçu Marmaris'te arkadaşlar. Marmaris'e giderken Marmaris'e bir saat kala yol üzerinde solda böyle ağaçlıklar var. Bu ağaçlık alana Aşıklar Yolu deniyor. Bu Aşıklar Yolu'nda genelde yeni evlenenler fotoğraf çekimi yaptırıyorlar. Siz de orada fotoğraf çekimleri, video çekimleri tabii ki yaptırabilirsiniz. Biz de kızlarımla bir video çekimi yaptık. <laughs> Biraz komik oldu ama yine de güzeldi. Hatıra kalsın amaçlı çekildik o videoları. Güzeldi, iyiydi. Kızlar pek poz vermek istemese de güzel oldu bence. Şimdi biraz sonra o alana geleceğiz. Yani tostların yapıldığı, tostçuların olduğu, bol bol tostçuların olduğu bir alan burası. Çok güzel, yemyeşil, harika bir yer. Biz yıllardır Marmaris'e gideriz. Ben duymamışım bu tostçuyu hiç. Sonra duyduğumda gittik. Bu ikinci gidişimiz. Ben bilseydim baştan sürekli giderdim o tostçulara. Ciddi anlamda güzel tostları var. Yani diğer restoran yemekleri yemektense ben tost yemeyi zaten her zaman tercih etmişimdir. Her zaman çok sevmişimdir. Tost benim vazgeçilmezimdir. Nerede meşhur bir tostçu varsa gidip o tosttan mutlaka yemişimdir. Ben aslında videoların doğal sesiyle olması taraftarıyım. Fakat arabada müzik olduğu için böyle arkadan veriyorum sesi. Şimdi bu soldaki tostçuya oturacağız. Daha önce sağdaki tostçuya oturmuştuk. Bu sefer farklı olsun dedim. O tostçuya oturalım dedim. Eşim de dedi ki birazcık dedi alın dolaşalım dedi. Şöyle küçük alana geldik. Buradan geri döndük arkadaşlar. Yani ciddi güzel bir yer. Böyle şirin bir yer. Şimdi geri döneceğiz. Diğer o gösterdiğim soldaki tostçuya oturacağız. Daha sonra siparişlerimizi vereceğiz. Tostçuya oturmadan önce orada tostçuların otoparkı da var. Otoparka park ediyorsun. Otopark ücretli değil bu arada. Otopark ücreti vermiyorsun. O anlamda da iyi bir şey. Bu devirde açıkçası ne yalan söyleyeyim. Bakın Akçapınar tostçusu. Tostçunun adı da zaten burası da Akçapınar beldesi. Akçapınar köyü. Akçapınar yani. Oraya yaklaştık. Şimdi otoparka arabamızı park edeceğiz.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arabanın içinde açılış yapıyorum. Çünkü çok güzel bir yere geldik. Burası Marmaris yolu üzerinde hani böyle ağaçlık bir yer var. Böyle kocaman kocaman ağaçların olduğu yerden hemen giriyorsun. Zaten girişi gördünüz. Akçapınar Tostçusu, tostçuları. Burada her yer tostçu.
Abi şekerim mi?
Daha önce bir gelmiştik. Bu ikinci gelişimiz. Daha önceki oturduğumuz yere değil, hemen onun karşısına, yani Akçapınar Tostçusu yazan yere oturacağız. Tostu size göstereceğim. Burası çok güzel bir yer. Çok kalabalık. Aşırı derecede kalabalık. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur ve kanalımıza abone olaraktan bize destek verirsiniz. İyi seyirler diliyoruz. Evet, kedi var, kedi. Evet, hemen oturduk. Şimdi siparişimizi vereceğiz. <laughs> Tabii ki ben her zaman gibi şu 40 tablasını masadan alacağım. Şöyle arkadaşlar, biz geçen sefer şu karşıda yemiştik. Şimdi tam onun karşısında yiyoruz. Şöyle oturuyorum anneciğim, siz de oturun bakayım. Siz de oturun, ben şöyle oturayım. Hem etrafı izleyeyim. Tamam mı? Evet. Şöyle güzel vloglar, videolar çekeyim size arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar tostçuya oturduk şimdi. Sipariş vereceğiz. Tahminim tost siparişi veririz. Burada gözleme de yapılıyor benim anladığım kadarıyla. Evet, ayranlarımızı söyledik. Tostlardan önce ayran geldi. Biz 4 adet ayran söyledik. Bir de şöyle yanında domates geldi ve çatallar geldi.
Ya köpüklü istiyor musun? Köpüklü yer misin?
Şimdi tostumuzun bir tanesi normal klasik karışık tost. Diğeri de kıymalı kaşarlı tost söyledi eşim. O şekilde iki farklı tost söyledik, sipariş ettik.
Pembe piti, pembe piti alabilir miyim?
Alabilirsin. Şimdi tostlarımız geldi.
Isır bakalım.
Şu kıymalı kaşarlı tost. Şu da normal klasik tost.
Gel.
Şöyle. Biz özellikle parçalattık çocuklarla beraber yiyelim diye.
Evet, çok güzel.
Ayağımı sevebilir miyim?
Ha, bitti mi domates?
Arkadaşlar bakın Ceren nasıl tost yiyor.
Hadi bunları da yiyelim sen.
Gayet güzel tost yiyor, değil mi?
Bugün çok fanta içtik. Fanta zaten yok burada. Burada ayran oluyor.
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak Ceren tostunu nasıl yiyor? Güzel yiyor değil mi? Sevdin mi tostu Ceren? Çok sevdi ve ikinci parçasını yiyor Ceren. Çok güzel olmuş tostlar. Tostları neden çok beğendik? Sıcak geldi bir kere kesinlikle. Kaşar, bol kaşarlı ve sıcak tostlar. Eşim de ben de yedim. Kıymalı kaşarlı aldı. O da çok güzel. Onun da tadına baktım. Ciddi anlamda çok güzel. Ayranlar enfesti. Domatesleri tabii benim kızım sevmiyor. O yüzden hemen onu çıkarıyoruz. Evet, şimdi eşimden bir uyarı yedim. Kavurmalı diyeceksin, kıymalı demeyeceksin dedi. Ben bir şeyden daha bahsetmek istiyorum burada arkadaşlar. Tuvaletler. Bir kere çocuk tuvaleti var burada. En muhteşem olan oydu. Biliyorsunuz her gittiğimiz yerde çocukları tuvalete sokmak zorunda kalıyoruz. Burada çocuğa özel tuvalet vardı. O muhteşem bir şey. Yıllardır demeyeyim de <laughs> uzun zamandır çok yere gideriz. Çocuk tuvaletiyle ilk defa karşılaştım. Bu harika bir şey. Değil mi anneciğim?
Yok.
En sonunda da çaylarımızı söyledik. Şimdi çaylarımızı içip kalkacağız.
Bak şimdi güzel bir bebek. Bebek bir kaçıyor.
Tostçuya ait bir otopark var. Otopark problemi de yaşamıyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Otopark aracımızı da buraya park ettik. Şurada takıcılar. Onlara bakmak istiyorum. Şöyle güzel güzel ürünler var. Bir bakalım neler varmış. Gelin kızlar.
Anne bu ne?
Gelin bak.
Anne bu ne?
Çok güzel rüzgar gülleri var orada. Gördünüz mü? Evet, rüzgar gülleri burada. Şöyle. Kızlar. Ha, kuşlar ne güzel dönüyor değil mi? Şeyleri, kanatları. Gelin bak size ne göstereceğim kızlar. Pinokyo'yu göstereyim mi size? Bakın burada Pinokyo var. Şu bir Pinokyo. Şu var ya Pinokyo.
No.
Gördünüz mü? Pinokyo bu. Siz Pinokyo biliyorsunuz. Ceren bak, Pinokyo var burada. Pinokyo. Bu anneciğim Pinokyo.
No.
Ha? Pinokyo bak. Aa, burada hep bütün Pinokyo'lar var burada. Gördünüz mü? Kaç tane Pinokyo yapmışlar buraya, görüyor musun?
Abla, yalan söylediği için burnuna
Evet, yalan söylediği için Pinokyo'nun burnu da uzun, gördünüz mü? Hı. Hı.
buldum.
Bak anne.
Evet çok. Aa, bıçak. Keskin mi o kız?
Ne?
Bıçak anneciğim, elleme onu. Tamam mı? Baykuş mu var anneciğim bakın. Çocuk fark etti. Ben bile fark edemedim. Yukarıda baykuşlar var. Gördünüz mü? Şurası da komple otopark. Bir taraftan çekim yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan çocuklara bakıyorum. Derken bayağı <laughs> sıkıntılı bir süreç geçiriyorum. Eşim de ücretleri ödeyecek ve çıkacağız. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik diyebilirim artık. Burası çok güzel bir yer. Şöyle de bir insanları çok çekmemeye çalışaraktan çekiyorum burayı. Şöyle bir daha göstereyim. Çok güzel bir alan, çok harika bir yer. Tavsiye ederiz, buraya gelirsiniz. Eğer yolunuz Marmaris'e düşerse ve tostu seviyorsanız buraya gelebilirsiniz. Anneciğim, o evler yapmışlar, kuş evler yapmışlar. Onlar da çok güzel.
Ha? Pembe. Ha? Sen büyük, sonra sen küçüldüğünde Barbie yatan, babam sana Barbie yatak alacak. Anne sana Barbie yatak, bana pamuk.
Git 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 git. Bir git bırak. Heh.
Akçapınar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.